Bir insan e, anne oluyor. Anne olurken ki vücudundaki değişim ve dönüşümler, işte birkaç aylık hamilelikle şunla bunla o süt fabrikası da oluşuyor ve çocuğa süt veriyor. Öyle değil. Mesela bazı insanlar çocuk evlat ediniyor. O evlat edindiği çocuk, çocuğu olmayan kadın, hamilelik geçirmemiş bir kadın, eğer o çocuğa karşı muhabbeti ve şefkati ön plana çıkarsa o anne de o çocuğu emzirebiliyor. O çocuğa olan, bak ne dedi? Allah rahmaniyet, rahimiyet ve rahme, rahimiyetin neticesinde veriyor Allah. Hiçbir sebep yok ortada. Evlat alıyor bebekken çocuğu kucağına alıyor. Eğer o çocuğa karşı şefkati, muhabbeti coşarsa o kadının, Allah o kadına diyor ki al sana süt diyor, bu çocuğu besle diyor bununla. Hiçbir sebep yok ortada. Çocuk dokuz aylıkta doğsa, sekiz aylıkta dursa, yedi aylıkta doğsa, yani bir süreci de yok. Ya bu çocuk yedi ay doğdu ama bu dokuz ay sonra süt gelecekti. O iki ayı beklemiyor. Ne zaman ki çocuk doğsa Cenab-ı Allah o anda adeta o fabrikayı, süt fabrikasını çalıştırıyor. O anda o çocuğu beslettiriyor.